Yeni Philips Azur buharlı ütüyle tanışın. Hareketlerinizi takip eder, akıllı buhar sistemiyle otomatik ayarlar.
Kızım abi gidiyor. Abla da gidiyor.
Türkiye'nin bir numaralı ütü markasından yeni Philips Azur buharlı ütü.
Ama akşama gelirler belki. He?
Belki biraz sonra gelirler kızım, olur mu yavrum?
Arya hadi bir öpeyim seni. Arya'cığım. Aşkım bir öpeyim seni, sonra tekrar geri geleceğim.
Tamam, bir şey yok kızım.
Akşama.
Gel.
Tamam, bir şey yok.
Tabii yanıyor.
Koş hadi ablayla abiyle vedalaş.
Gel. Gel bir kere öpeyim seni, sonra tekrar geri geleyim, merak etme.
Hadi koş. Koş hadi.
Bir işimiz var çünkü dışarıda.
Vedalaş. Hadi.
Yoksa ben seni bırakıp gider miyim?
İşlerini yapsın gelecekler kızım, hadi yavrum.
Ben seni bırakıp gider miyim?
Hadi sarıl.
Gel hadi koş. Gel hadi gel.
Dur yanak atayım ben sana, al.
Abi bir öpeyim seni abi. Abiye bir sarılayım ben.
<laughs> Abiye de atayım. Aha.
Abiye bir sarılayım ben. Muah.
Ya aldılar elinden abiye.
Muah.
Hadi
Aldılar elinden abi.
Ablaya da sarılayım.
gel bir sana sarılayım gideyim.
Ablayla öpüştün mü? Hadi ablayla da öpüş.
Görüşürüz.